Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde sık kullandığınız Excel fonksiyonlarını görmeye çalışacağız. Hemen toplayla başlayalım isterseniz. Eşittir. Fonksiyon adı topla. Ondan sonra bilgisayar bize soruyor. Yani hangi değerleri toplayacaksınız diye tek tek seçebileceğiniz gibi şu anda bir aralıkta seçebilirsiniz. Örneğin tüm satış fiyatlarını seçtim. Bu 14 tane değeri, yani E2'den E15'e kadar olan değerleri toplayacak. Bakın gördüğünüz hemen topladı. Eşittir. Şöyle bir soru olsun. En küçük satış fiyatını bulayım. Yani buradaki değerlerin en küçüğünü bulacağım. O da ne diyorum? Min diyoruz. Minimum. Yani min. Aralığımız neydi? E2'den E15'e kadar. Bu aralıktaki en küçük değeri bize bulacak. 345. Daha sonra benzer şekilde bu satış fiyatı en yüksek olanı bulalım. Ona da max diyorum. Bunun tabi İngilizce versiyonunda max diye geçiyor. Hemen aralığımız aynı. Yani E2'den başlıyoruz. E15'e kadar seçtim. Bu aralıktaki en yüksek değeri, en büyük değeri bize bakın verdi. Değil mi? Daha sonra ortalama, şöyle söyleyelim. Ortalama satış fiyatını bulacağız. Yani bir nevi tüm satış fiyatlarını toplayıp satış sayısına bölüyorsunuz. Ortalama çıkıyor. İki işlem yerine direkt ortalamayı alan fonksiyon var. Ne diyoruz? Ortalama. Aralığımız ne? Bakın geliyorum şöyle. Seçiyorum. Aralığı. Ve kapatıyorum. Bakın buluyor. Gördünüz mü? Şimdi şu ara bir biçim verilmiş. Ortalamayı buldu. Şimdi yuvarlayalım isterseniz. Ama ne yuvarlayacağız? Basit olsun diye ben buraya bir değer yazayım. Şu alt tarafa bir değer yazıyorum. Bakın hangi değer olsun? 26,45 diyorum. Şu gördüğünüz sayısal değeri yuvarlayacağız. Eşittir diyorum bakın. Fonksiyonumuz adı yuvarla zaten. Yuvarla. Çıktı hemen. Yuvarla diyorsunuz. Daha sonra bize yuvarlanacak sayıyı soruyor bakın burada. Neyi seçiyoruz? I14. Daha sonra sayı rakamlar kısmında bu yuvarlama hassasiyetini söylüyorsunuz. Yani bu tam sayıya mı yuvarlansın yoksa virgülden sonra bir basamak mı olsun, iki basamak mı olsun onu seçeceğiz. Önce ben bir basamak diyorum. Yani şu virgülden sonra bir basamak olacak. Kapatıyorum bunu. Kapattım bakın. 26.5 yani şu 45'i 5'e yuvarladı değil mi?
Yani bahsettiğimiz gibi şu anda sonuçta virgülden sonra bir basamak var, görüyorsunuz. 45 yuvarlayınca 50 oldu. Ama bunu 0 yaparsak buçuk olmadığı için aynı sayıda kalacaktır. Ben şu an tam sayı yuvarla diyorum. Bakın 0, yani virgülden sonra basamak olmasın diyorum. 0 diyorum. 26'da kaldı. Çünkü 45 buçuk olmadığı için bir üst sayıya yuvarlanmadı.